Oo. Bu karı çok güzel karıya benziyor ama uzaktan. Geç uzaktan herkes güzel. Davulun sesi de uzaktan güzel geliyor. Yani yaklaşın. Bakın. O. Alo.
Alo.
Çavay.
Aynen.
Arkadaşlar bu karı beyinsiz. Çünkü Kirmancı bilmiyor bir kere. Bakın. Aa, nasılsınız?
Merhaba. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ya biraz tebessüm edelim dedik ki ya.
İyi yaptın. Sefa getirdin.
Nasılsınız ya? Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Ya ne yapak valla, teşekkür ederiz. Takılıyoruz biz de.
Takılıyor musun? Ya o gün lafını kestim, özür dilerim.
Konuşulacak. Evet. Estağfurullah, vay kendimi öldürürüm.
Keşfet <laughs> Keşfette bir tane video geldim.
Buyurun.
Thanos sıfır yedi mi gelmiş? Keşfette bir tane video gördüm.
Evet.
Kızın birini kızın biri dans ediyordu. Sen yayına almışsın. Ve inan şunu çok takdir ettim. Kıza üstünü kapat dedin. Kız kapatmadı. Direkt yayın. Dedim ki helal olsun dedim ya. Vallahi helal olsun.
Ya ben ben bir kere yani ben inançlı bir adamım. Şimdi yanlış bir şey. Beni aile izliyor, çocuk var, şey var.
Evet.
Biraz ağzım bozuk yani bu benden beni sevdikleri için biraz ağzım gitmiş benim. Ama yani böyle başka, şu ağzından çıkan başka.
Evet, evet. Çok haklısın.
Yani böyle olması gerekiyor.
Berat ne yapıyor Berat?
Valla Berat abi içeride, o da ne yapsın?
Selam söyle benden. Arada bir yayın yapıyoruz onunla.
Evet, Allah razı olsun.
Selam söyle.
Ben de şey yani bir de yani halk izliyor beni. Ben de halkın adamıyım. Halk ben diyorlar bana ondan.
Evet. Öyle diyorlarmış. Duydum. Halkman.
Evet.
<laughs> Bıyıklar, bıyıklar süper ama.
Halk.
Bir şey merak ediyorum. Sen kaç yaşındasın?
Her sene değişiyor ya.
Evet, biliyoruz canım. Her sene değişir zaten yaşlar.
Yani öyle. Ma
<laughs>
Heh.
Çok ciddi bir şey diyeceğim.
Evet, evet.
Evet, bir ajanlık vardı orada sanki.
Şimdi yok, e, bir fikir alışverişi yapıldı.
Peki. Evet, bekliyoruz şimdi ısrarla.
Şimdi ben sana kaç, şimdi ben herkese yaşımı farklı söylüyorum. Şimdi ben sana
Hı.
yirmi bir desek sen diğerine yirmi üç demiştin. E yirmi üç diyecek, sen yirmi iki demiştin.
Hı.
E yirmi iki de diyecek yirmi dört demiştin. O yüzden otuz sekiz.
otuz sekiz.
Evet.
İyi, tamam, otuz sekizde. <laughs> otuz sekiz olsun. Ben Kürtçe bilmiyorum.
Yani ne olacak?
Burada Kürtçe bir şeyler yazıyorlar ama yani anlamıyorum pek.
Ama ben bunlara ne yapayım? Aha konuşuyorum diyorlar Hebele saygısızdır. Gidiyorum diyorlar ama ben hayatta öyle bir insan değilim.
Hebele Hubele.
Konuşulacak insan var, konuşulmayacak insan var değil mi?
Evet. Biraz tebessüm.
Evet, tebessüm önemlidir. Yani siz
Aynen öyle.
kutsal varlıklar mısınız? Ama bazıları bunu hak etmiyor. Abi bokunu çıkarma.
<laughs>
Bazıları bunu hak etmiyor. Ben gidiyorum ablacığım, bir şey diyorsun.
Yok, canının sağlığı. Kendine dikkat et.
Sen de kendine çok iyi bak.
Yolunda başarılar dilerim. Allah'a emanet ol.
Ben de memnun oldum tanıştığıma. Tebessüm.
Ben de memnun oldum.
Görüşürüz. Kendine çok iyi bak.
Sen de görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bakın. Arkadaşlar az kaldı. Yani bir yani üçe çıkmam az kaldı, bir tane unicorn. Bir tane unicorn'a ilk üçteyim arkadaşlar sanırım. Ne bileyim. Öyle gözüküyor. Ama belli değil. Ya arkadaşlar on altı bin kişi izliyor ya. Ben tehlikeli bir adamım ha. Arkadaşlar az kaldı ya. En iyi bir tamam sıkıntı ama en iyi iki bizde yani. Arkadaşlar zor değil. Zor değil. Ulan benim şama bir şama iki şama üçü çağırmadım ya. Bir dakika. Bir telefonu versene bir. Deniyordum seni. Erkan Adnan Oktar sana küfür atıyor oğlum, adam hapiste beni izliyor. Hapiste otuz taş güler. Halil Çapkan kırk yedi. Ya sen tehlikeli adamsın. Ben seni dün takip aldım herhalde ya. Halil Çapkan. Abi bu kim gözlük bokunu çık. Abi tamam. Abi tamam ya. Valla bes. Abi bir şey konuşacağım. Müsaaden varsa eğer sonra atarsın. Bakayım. Evet evet.
En iyi dörtteyiz valla, en iyi üçlü aramızda pek bir şey yok arkadaşlar. Oğlum Celat kapalı, Celat nasıl benim önümde lan? Arkadaşlar bir tane unicorn'a en iyi ikideyim. Yani bir zor. Bakın. Bak bunu bu gözlük şeyini bilerek yapıyorsunuz. Bak yapma kardeşim benim. Benim belim ağrıyor. Kaç gündür sırf şu gözlüğü atıyorsunuz diye. Bu huyumdan da vazgeçemiyorum artık. Alışkanlık olmuş. Tik gibi bir şey olmuş yani. Anladın? Yani belim tutuldu gidip gelmekten. Tam ileri geliyorum, adam gözlük atıyor, böyle yapıyorum. Ayıptır ya. Sevgar on bir para burganlara teşekkür ederim. Diyarbakır Faruk Güllüoğlu da buradaymış ya. Sizin baklava var ya üf. Oh valla ne hale getirdim onu var ya, tek başıma bari ki hepsini yedim. Tek başıma. Melek Gülçimen teşekkür ederim. Bakın başka. Arkadaş en iyi işteyiz. En iyi iki. En ikili aramda bak bir şey yok. Bir vurun ya, bir en iyi bir. Ya bir Ali Kadir yani aramızda ya. Benim gibi tehlikeli bir adam buradan beni izliyor. Andrew Jultis. Sen geldin fenomenler gitti. E ben gelince kapatıyorlar kardeşim benim. Şu an onlar da beni izliyor. Sevgar on bir bir para yağmuru daha gönderdi. Onlar da beni izliyor zaten. Hepsi kapatıyor. Geliyorlar Hebele Hubele yayını izliyor. Rayman, e, başka Celat, başka e, ya işte fenomenler. Yani hepsi. Bir de ben de tehlikeli bir adam. Ondan dolayı. Yok tehlikeli yani kimse bilmez. Yani tehlikeli her, her yerde belli etmiyorum biliyorsun ondan. Arkadaşlar bu arada herkes gitsin son video beğeni yorum atsın. Yani e, beğeni yorum. Yani iki herkes iki tane yorum atsa on altı bin kişi kaç ediyor bir dakika. altı kere altı on iki. Yani bir iki daha yirmi iki kaç yorum ediyor lan, yanlış saydım amına koyayım. iki, iki tamam iki orada on iki daha. Yine yine alıştı arkadaşlar bir sürü yorum oluyor işte. on altı bin kişi iki tane yorum atsa tamamdır. Madem dünyada sarhoştun karına kardeş ni abi ya bak tam duruyor. Ya, tamam hadi hadi kalkmıyorum hadi. Haydi. Bak durunca da yapma şunu. Tamam. <laughs> Ele tam yakalıyordu Allah çarpsın. Allah.
Tamam abi, bokunu çıkarmayalım, tamam. Tamam, evet. Abi bu kimdir? Ben ismini yakalayayım, engelleyeceğim şimdi. Çıkmıyor o kadar çok kişiye diye. Bir de bir şey diyeceğim. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Ben yakın bir zamanda bir milyon olursam Göksel Pişkin abim de buradaymış ya. Ne yapıyorsun? Kral sormuyorsun bizi bir telefon bir daha diye. Ha neyse arkadaşlar bir şey diyeyim, yemin ederim ki. Çok yakın bir zamanda Türkiye rekoru kırabilirim ha. Az kaldı. Bir milyon olayım, Türkiye rekoru bu kardeşinizin elindedir. Bu suratı da unutmayın. Bugün kim dört yüz bin takipçiyle on sekiz bin kişi izleniyor? Ben. Bu izi unutma. Tam kardeşim benim. Bu surat. Berat abim hoş gelmiş. Bu şirin surat arkadaşlar bir gün Türkiye rekoru kıracak, hem de en iyi video, en iyi izleme. Bir vurun bir unicorn ya. Sedat abim gelmiş ya, hoş gelmiş. Arkadaşlar ben nasıl en iyi ikiye düştüm ya arkadaşlar.
Sedat abimiz mi? Sedat abim. Hoş geldin Sedat abim.
Harry Potter, Harry Potter gelmiş lan. Harry Potter çavayı. Çavayı. Setos, Matoritos, Kritos. Evet, evet. Bu surat bir gün kıracak arkadaşlar. O gün bugün değil ama elbet bir gün kırar. Arkadaşlar en iyice düştüm. Nasıl düştüm lan? Bu karıya ne gönderdiler? Araba mı attılar, yat mı attılar? Yok mu bize de yat atacak biri ya? Bir dakika on kişi izliyor, bir yat gidiyor. Beni yirmi bin kişi izliyor, bir yat gelmiyor. Harry Potter teşekkür ederim. Kabrak yayına birini al çakal, bekle alacağım zaten. Mana rahat yok ki. İstek atıyorum gelmiyor kimse. Ma ne yapayım? Sanki ben istiyorum. Burada bekleyeyim. Boş yapayım. Zaten hayatımız boş yapmaya geçiyor. Madem dünya. Ha? Harry Potter öpücük atıyor ya. Bu niye böyle yapıyor?
Kaçıncı sıradasın?
Kaçıncı sıradayım? En iyi üçteyim valla. Yani en iyi bile aramda da çok az bir şey var ama yani zor.
Sedat abimiz oradan mı yargı dağılsın diye?
İyi, Diyarbakır Faruk Güllüoğlu ya arkadaşlar baklavalarını yiyin.
Ekran kaydı altın diye yat gelecek benim abim.
Arkadaşlar bakın şey bak benim fan kulüpleri zaten şey yapıyor, ekran görüntüsü alıyor. Yani ben fan kulüpleri her zaman bana hediye atan adamlara destek veriyor zaten. Kim ekranı parlatıyorsa onlar zaten benim fan kulüp sayfalarında TikTok'ta paylaşılıyor zaten. Zaten benim videomu paylaşan benden çok izleniyor. Ben hiç anlamadım ki kardeşim benim ya. Yemin ederim ben hiç anlamadım ya.
Bak yolda yolda yok.
Geçen biri beni paylaşmış, bir milyon izlenmiş. Ekran videolarını açın sevgili fan sayfaları. Ekranı parlatan paylaşın kardeşim benim.
Vallahi ya paylaşın kral, onlar bize destek oluyorsa bu en iyilerde siz de bize, siz de biz de onlara destek olalım ki diri olalım, bir olalım, birlik olalım. Teşekkür ederim. Bakın Diyarbakır Faruk Güloğlu teşekkürler abim. Arkadaşlar valla Güllüoğlu baklavası da yeni yenilir ha. Allah var. Yani hoştur. Üf Sadat yirmi bir sıfır altıda bir yad geldi. Vara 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 vara. Teşekkür ederim Sadat abim benim. Teşekkür ederim. Teşekkürler abi, kralsın, cansın. Bakın. Bu ne?
Sedat abim teşekkür ederiz. Oradan bir öpücük daha tabi.
Ar- Arkadaşlar alacağım, bir bekle, bir müsaade edin.
Bu arada abi Sedat abinin yüz binlik hesabı kapanmış. Sedat abi takip almayı unutmasınlar. En büyük destekçimizdir.
Tabii. Hemen alıyorlar.
Ee, birazdan yayın açan birinci sıraya alayım. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee, birazdan sağ ooo nasıl yirmi bir kırk dokuzdan neresi kaç gündür ya? Sen hiç kardeşini sormuyorsun, beni üzüyorsun.
Sedat abi Yargı İnfaz Kurumu. Bak Sedat abiye bak.
Ya Sedat abi candır. Sen biliyorsun bu işi.
Arkadaşlar Habe'yle biz savaş açmışız. Habe bizim düşmanımızdır.
Arkadaşlar bu zaten Berat Licex ki neyse ben bir şey burada konuşmuyorum. Ben burada konuşunca çok tehlikeli şeyler.
B P F C uzaktan meydan okuyarak olmaz.
Harry Potter. Teşekkür ederim kral.
Yiyorsa yan tarafa gel.
Arkadaşlar buraya hiç bugün hiç unicorn gelmedi. Bak yat da geldi.
Sedat abi izle. Sedat abi ünlü konu salsan abi.
Yemin ederim.
Sadece izle.
Yemin ederim ki bak.
B L F C izle. Bak yargı dağıtacaklar.
Unicorn. Sadece bir unicorn gelmemiş yani. Rıza Ancı otuz üç sonrasında iyi. Evet arkadaşlar neyse yayına birilerimizi alalım. Çok boş yaptık onu fark ettim. Çok da boş yapmayalım. Çok boş yapmak yani iyi değildir. Ya zaten boş yapmanın köpeğiyiz ama yani çok da boş yapmayalım kardeşim. Madem dünya yasa. Bir daha mı yad geldi? Harbi mi lan? Bakın. Dalga geçme lan. Dalga geçme. Gelmemiş lan. Harry Potter teşküle. Evet. Biri demiş ki sen...
Hello.
Hello. Bornoz'la niye yayına kral?
Hello everybody.